Catnap baba ya gel şimdi biraz tatile gidelim. Uğurlarımızla birlikte ya.
Geliyorum. İniyorum, dur. Catnap. Yavru Catnap dur.
Yavru Catnap nerede ya? Yavru Catnap'i de götürsene ya.
Abi Catnap burada bagajda oturacakmış.
Aa, çocuklara bagaj yasak.
Abi o abi.
Aa, yasak.
Ona bir şey olmaz abi o diyor.
Aa, yasak.
Gelsin mi?
Olur gelsin. Bu sefer değişiklik.
Ama hadi.
Baba çıplağım, neden yayın açıyorsun?
Doktayı ben alayım.
Sus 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 sus. Tamam. Evet arkadaşlar, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Kalk bakayım. Oğlum,
Uci botlar, uci botlar, muci botlar, uci botlar. Arkadaşlar önceki Mustafa De ki Kuzey bak. Önceki videomuzda Catnap baba bir tane mi karizma yapmıştı. Böyle doggy İğne yapmıştı.
Evet, doğru duydunuz. Evet, Catnap baba bir iğne makinesi yapmıştı.
Şimdi belki bak iğne makinesi burada. Belki bak birisi hasta olsa bundan iyi batarız, iyileştiririz.
Evet, Catnap baba böyle bir makine yaptı. Duydunuz
Bunu Dog Day'lerin oyuncaklarını göster ya. Çok güzel oyuncakları var.
Dog Day'in oyuncakları. Bu Dog Day'in oyuncağı.
Bir çantası var bak bak. Çantaya bak Minecraft.
Minecraft'ın bir çantası var. İkisinin de çantası var. Oyuncakları.
Bakın şöyle bir oyuncaklar var.
Bu oyuncaklar iki Dog Day'in de oyuncakları motor. Bir de onunla bir de Creeper oyuncağı var. Creeper oyuncağı var.
Evet bakın Creeper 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 Creeper.
Bakın
Arabaya sakın gaza basma çünkü. Bir dakika, bu araba tam gidebilir ki zaten bu vaziyet otoparkla gidiyor.
Hayır.
Doğru. Kuzi gelsin Kuzi. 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 Kuzi gelsin mi? Dogday. Kuzi. Dogday baba.
Kuzi yok gelmesin ya, erir şimdi.
Oğlum ben bunun içine sonsuza dek erimeyen kar ve sonsuza dek erimeyen buz koydum. Erimez bu artık.
Ver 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 oğlum.
Al. Tam da isabet koydum.
Bu bizim kızmış.
Lan Catnap nerede?
Kuzi.
Catnap.
Kuzi. Kuzi. Kuzi.
Köpeğim.
Köpeğe köpek almak yasakmış gideceğimiz odada.
O zaman köpeğim çok üzgünüm. Sen de arabaya alırız. Bu arabada kalsın bence. Biz bu trene sokmayalım. Arabada kalsın.
Arabada belki araba olur. Şimdi navigasyonu açıyorum hemen.
Dur dur dur. Başlatma dur. Catnap bulmamız lazım. Freddy'ler gelsin mi? Freddy.
Yok.
Freddy.
Aa,
Bunlar peluş oyuncak.
gelmesin gelmesin.
Peluş oyuncak bunlar.
Gelmesin.
Catnap bu peluş oyuncaklarını çok seviyor. Bunlar peluş oyuncak.
Bize Vay Vay Tower açıyorum.
Catnap'in peluş oyuncaklı. Catnap peluş dog değil.
Vay vay imitai puta ima imitai vay vay imitai puta ima imitai.
Özelce kendi ben derim. Olmazsa olmaz.
Sa I I vay vay imitai puta ima imitai vay.
Ya nerede bu Catnap?